Elimdeyken alma, bu kadar basit yani.
Saat kaç Dilay? 7 mi?
Evet, sinir bozucu. Bende de aynı şey oluyor. Sinir bozucu bir şey ama yapacak bir şey yok.
Sürekli elimden topu aldı ya. Niye böyle yapıyor?
Neyse canım.
Hayır, bana dese ki tamam bu yarışmayı da ben alayım, benim adım geçsin dese anlayacağım. Onu da demiyor.
Saçmalama lütfen.
Sürekli elimden topu alıyor. Ama dün de aynısını yaptı, bugün de aynısını.
Yapma. Yapma. Öyle deme.
Ama gerçekten Murat abinin dediği doğru çıktı yani. Kimse gerçekten beni dikkate almıyor.
Yani cidden çok kuruyorsun lütfen ya. Aşırı yani. Ne diyeyim. İnanmıyorum ya. Allah rahmet eylesin.